Ver birini bana ver.
Yok, çekim de yapıyorum ya.
Ülkemizin dağcılık, doğa, tüm turizm çeşitlerini kaplayacak derecede bir gelişim göstermesi yönündedir. Amaç ise 81 ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo olarak tırmanış gerçekleştirmek. Dolayısıyla diğer ülkelerde olduğu gibi bizde olmayan dağcılık alanında herhangi bir verilen bir ünvan yok. Ülkemizde Anadolu Parsı ünvanı verilmesi yönünde bir çalışma. Bu proje kapsamında bugün 25. İlim Nevşehir, 25. zirvem Kaşıklı Dağı zirvesi 1760 metre irtifayla başarıyla gerçekleştirdim.
Şimdi benim projemin amacı ülkemizdeki tüm illerde rota oluşturuyorum. Wikiloc kaydı oluşturuyorum. O kayıtta nereden başlamışım, su kaynakları, zirve nerede, kaç kilometre, ne kadar irtifa alıyorsunuz, saat kaçta başladınız, bir özellikleri var. Ülkemizin herhangi bir ilinde benim oluşturduğum bu iz kaydına ulaştığında o rotaya bakıp kesinlikle rahat bir şekilde gelip rota başlangıç alanına girip çizdiğim rotadan zirve yapıp zirvesini gerçekleştirebiliyor. Tüm ülkemizdeki dağlarda rotanın olması dağcılık turizmi, dağcılık ve doğa sever insanları büyük bir katkı sağlıyor. Dağın zirvesine çıktığınız zaman o uzay boşluğuna kadar gözünüzün alabildiği kadar güzel yerler, uzak yerler görüyorsunuz. Ayrıca o doğa yapısı, taş yapısı, şehirlerin konumu muhteşem. Ağaçların şekli bile, dağlardaki ağaçların şekli bile şehirdeki ağaçlardan farklı. Yapıları farklı, görünüşleri farklı, kaya yapısı muhteşem, manzaralar, muhteşem görseller. Yani onları bugüne kadar tablolarda gördüğünüzü zannetmiyorum. O kadar anlatılacak değil, yaşanılacak şeyler bunlar.